Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle görev yapıyoruz. Bir de Brawl Stars çekiyoruz. Şimdi görevlerimize bakalım. 15 düşman yok et diyor. Jesse, Frank veya Sam. Ben Jesse'yi seçtim. Hızlıca temizlikte oynayalım. Evet, arkadaşımla çekiyorum. Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İnşallah alırız. Sonra size karakterlerimi göstereceğim. Poco var ya, arkadaşlarına can veriyor işte. Can sıkıntısı, sevmiyorum Poco'yu. Nika. Hayır hayır hayır, olamaz. Hayır vur. Aferin. Son anda vurdu. Poco bir geberse hele. Ya bu Bibi niye herkese rushlıyor ya? Biz burada ne güzel adamlara hasar veriyoruz. Gidip bu kendisi ölüyor. Sonra maçı kaybediyoruz arkadaşlar. Şu an canım tam 31. Tam tam. Ananı satayım. Pardon. Sıkıntı yok. Ah, hadi lan. Hadi öldür. Bibi Bibi. Tamam öldürdük. Tamam. Sıkıntı yok. Canım hala 31. 31 tamam. Vurun beyler arkadaşlar. Hayır. Nasıl gebermedim yani? Hayır. Evet arkadaşlar. Sık koçum ben. Ama yanlış yere koydum. Ah. Yardım. Burada adam var. Tam burada. Burada hala adam. Bibi koş. Tamam, Bibi aldı öldü. Yani eşit. Yardım edin, mermim kalmadı. Şu kenara sıkıştırın bir onu. Tamam öldü. Öldü öldü öldü. 8-7 arkadaşlar. Allah'ım hadi. Evet 9'a 7, hadi bu maç bizim. Sakin. Sopla sapla. Çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Ben bir kişi öldürmüşüm. Arkadaşım 5 kişi öldürmüş. Rozan Ten de 4 kişi öldürmüş. Ben Jesse ile oynayamıyorum. Tekrar oynayalım. Evet. Bir an içimden kaybedeceğiz gibi gözüküyor. Ama sonradan kazanıyoruz.
Evet, Dynamike, Rücam, Frank var. Ay, ismini unuttum ben. Frank mi diyor? Neyse. Evet. Sakin oynamalıyız. Geldi bir sen.
Canlı bir.
Ay, canı bir vallahi bir abi öldüremiyorum sana canı. Ben o kadar canı biri bırakmıştım arkadaşlar. Siz de gördünüz yani. Tamam, öldürdüm 3 kill. Şu an yeniliyoruz ama sıkıntı yok. Hayır. Şunu vurun Goril Faruk. Ben ona Goril Faruk diyorum. Neden? Çünkü bayağı güçlü. Bayağı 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 bayağı. Dondurdu beni. Allah belanı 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 belanı. Vurun lan. Sapla mı? Ona saplamayı ben şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Beklesin. Gelin lan. Oynayacağım şöyle. Sıkıntı yok. Abi adamın canı 200'müş ya, ben niye göremedim? Dur bak daha iyi. Sıkın lan. Maçı geri döndüreceğiz lan. Şu golü arıyor yaklaşan ölür. Şuna vurun lan. Gel lan buraya. Gel lan. Sık hadi. Hadi canı bir Alican. Evet arkadaşlar, benim ismim Alican. Zaten YouTube'da Ali Kral Edit. Ah. Hayır be, olamaz be, olamaz be. Arkadaşlar benim içimdekiler hepsi doğru çıkıyor. Sıkıntı yok. Tekrar. Hiç tekrar oynamıyor. Evet arkadaşlar, ben arkadaşıma bir tane karakter önereyim. Önereceğim karakter ne olsun ya? Griff olsun. Griff seç. Şu görevimi yaptıktan sonra başka görevler yapacağız. Arkadaşlar bir dakika, ben size karakterlerimi gösterdim mi? Bakın böyle karakterlerim var. 41 tane. Böyle. Tamam. Oynayalım. Brawl Stars. Mega kutu aç. Altın yolla. Leon. Bak Sandy çıkarsa bütün karakterler maxlandı. Hı? Hı? Evet arkadaşlar, bu oyun ünlü ya. PUBG diyenler beğeni atsın. Brawl Stars diyenler yorum yapsın. Ben Brawl Stars'ı seçiyorum. PUBG'de yüklüm.
Kanalıma abone olursanız oradan bakabilirsiniz ve ID'mi attım. Arkadaşlar leşimi çaldı da neyse ama ilerliyoruz. Ya şunu da vuramadım. Ay gebermeyeceğim. Spike varsa aldılar. Neden? Çünkü Spike hep güzel oynuyor. Bizde Barley var. Barley. Keşke başka takım gelseydi ya. Bir kişi aldım. Hadi lan alırız. Maçı geri döndürmek üzereyim. Vah. Aa döndürdüm bir kişi daha. 3'e 7. Maçı geri döndürmek için 4, 5, 6, 7. 4 fark var. Ayakları vurdu ya. Şunu alayım ben bir. Al. Hadi beyler. Hadi. Hayır. Yine 7 puan kaldı. O da ben olacağım. Ölmedim lan. 200 canım 15. Arkadaşlar sanırım bir görevim tamamlandı. Ölmeyin. Yaşadık be hayat. 5 kişi öldürdüm arkadaşlar. Ve görevim tamamlandı. 500 aldık. 1550 oldu. Yine bir tane daha görev seçelim. Bence tamam. Ben de Gale'yi seçiyorum. Gale. Evet. Çift oynuyoruz zaten. Bir dakika savaş kazanacağız. Evet. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Çift açtık. Evet. Sen şunu kır. Ben de bunu kırayım. Evet arkadaşlar. 4600. Bunlar benden güçlü. Ya bir geri kaçalım. Biraz pusalım. Bura temiz mi? Ben burada biraz pusalım. Bunun kalan takım sayısı 5. Onun için biraz pusalım. Daha sinirli gözüküyor. Sinirli olmayalım. Yerimizi bak öyle olmaz bak. Böyle böyle.
Hala kalan takım sayısı 5. Bunlar nerede ya?
Aha adam.
Kalan takım sayısı 3'e düştü lan. Oo, ben gelirsem 2'ye düşer derken lafımı geri alıyorum. Burayı çünkü evet. Kalan takım sayısı 2. Dynamike 17. Oo, bunlar bizi aldı. Ben direkt ölmeye gidiyorum. Bakın. Ölebilirsin. Ölebilirsin, sıkıntı yok. Çünkü 18 oyuncu da alsalar 19. Yani gidip bütün yükleri toplamışlar. Çıkış yapalım. Üçüncü olduk, yine de güzel. 15.894, bu maçta kazanalım. Kaç? 5 para veriyorum. 300. Tamam, iyi. Evet arkadaşlar. Yanındaki arkadaşımın ismi Zeynep Nur. Evet, burada
Bir
arkadaşlar 1260.
kişi öldürdük ama diğer.
Hayır ya abi ya, ben neyse ya, sıkıntı yok. 2 eksi aldım ben. Arkadaşım da 2 eksi aldım. Sıkıntı yok. Bu görevimi yaptıktan sonra başka bir şey oynayalım. Tamam. Ne oynasak? Ne oynayak?
Ben kart oynuyorum.
Tamam, knockout.
Bunu
Evet arkadaşlar. Sam, Spike ve Max. Bunu aldım, aldım, aldım. Aldım. Hayır, gebermeyeceğim. Adamın canı bir. Kaçıyor. Kaçmayın.
Al canım.
Öldürdüm. Bu da bende. Hayır, bende değil mi? Oy. Üçünden ben oldum. Mükemmel.
Geberdim mi?
Daldım.
Ben de gebermek üzereyim. Ah.
Canı bir gibi. Burada da adam var.
Vurdum.
Ercan.
Tamam biliyorum. Sakin. Abi benim suçum yok ki.
Adam gibi.
Yani 76 zaten.
İnternet
Aa. Bak. Bak. Bak mermilerini. Neyse. Uzaklaştırdım böyle bunları. Bizim de geldi. Bu maç bizim. Evet. 3 kişi öldürdüm. Çıkış yapalım. 15.900 olduk. 16.000'de olmaya 100 kupa kaldı. Evet arkadaşlar. Tam 15.900. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmişiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.